İnanamıyorum. O kadar iyi bir hediye ki. Lancome'dan bir hediyemiz var. Hem de müthiş bir hediye. Hediyeden önce en çok beni mutlu eden şeyi size göstermek istiyorum. Yazdıkları not bence çok tatlı. Ben bayıldım. Gerçekten çok teşekkür ederim. Asıl siz iyi ki varsınız. Far paletimin kendine özel kutusu ve kılıfı var. Paketin üstündeki taşları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir paketlemesi var ve içi dışından bence çok daha güzel. Ben bu ruju nasıl süreceğim diye sorarım ben size. Üstündeki şu kabarcıkları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten o kadar güzeller ki hepsi. Hemen cilt makyajımı yapıp geliyorum. Cildime bir tint uyguladım. Bendeki sıfır on numara ama birazcık koyu geldi. Onu da koyuluğu da serum concealer'lardan bendeki yüz yirmi numarayla böyle minik minik eşitleyerek tamamlamaya çalıştım. Göz altlarımı bunlarla kapattım. Yanağımı da allık olarak Idol tintlerden sıfır dört numarayı kullandım. Şimdi göz makyajı da geçelim. Şu rengi alarak başlıyorum. Şu iki iç köşesine bunu çok yoğun bir şekilde uygulayacağım. Son olarak şu kahverengini alıp bitiriyorum. Şu pembeden birazcık daha alıp göz altıma geçeceğim. Hemen kirpiklerimi kıvırdım. Idol maskarayı süreceğim. Neden minik boyu? Çünkü büyük boyu bitti. Kullanmayı en sevdiğim maskaralarımdan birisi. Şu gözüme sürdüğüm pembeyi acaba yanaklarıma sürsem nasıl olur? Bence çok iyi oldu. Ama şunu da highlighter yaparız. Can alıcı noktaya geldik. Ben bunu nasıl süreceğim? Dudağıma sürdüm, alt dudağıma dağıttım hepsini ve su resmen eskiyi hatırlattı. Ve çok az sürmüş olmama rağmen dudağımda inanılmaz bir nem hissediyorum. Son olarak böyle bir glossla tamamlıyorum.